Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle itme, çekme gibi gibi şeylerle ilgili mini bir belgesel çekeceğiz. İlk olarak mesela burada bir bandımız var. Bu bandı ben böyle yapınca itiyorum. Çünkü kendimden uzaklaştırıyorum ama ben bu bantı böyle yapınca ise kendime doğru çekiyorum, yani yakınlaştırıyorum. İtme, çekme, hızlandırma ise bu araba var ya. Ben bu araba böyleyken arkadaşlar, bu araba böyle gidiyorken bu araba hızlanma hareketi yapar. Yavaşlamada ise bu hareket böyle gidiyor gidiyor gidiyor. Gidiyor bu böyle ama eninde sonunda yavaşlıyor. Yavaşlama hareketi de öyledir. Hareket geçirme. Hareket geçirmede de ne diyeceğim? Evet. Geçirme. Durdurma. Durdurma bu böyle ilerlerken ben buna basınca duruyorum. Harekete geçirme, yani bu araba var ya, ben bu araba harekete geçirmek için arkaya yapıp böyle itiyorum. Buna da hareket geçirme denir. Şekil değiştirme. Burada bir kağıtımız var. Kağıtımızı böyle büküyoruz, büküyoruz, büküyoruz. Bu eninde sonunda ne oluyor? Şekli değişiyor. Veya bir buz var. Bende buz olmadığı için şimdi size şöyle bir örnek vereyim. Mesela bir tane buz var. O buz ne oluyor? İlerleye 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 zamanlarda onun artık şekli değişiyor ve ne oluyor? Eriyor. Ondan sonra yön değiştirme. Mesela böyle bir araba böyle bir şey çarpınca ne olur? Eğer çok hızlı gidiyorsa böyle yuvarlak gibi bir şey çarparsa, mesela bu diye gidince şey yaparsa yön değiştirme hareketi yapar. Mesela bakın şöyle bir arkada örnek vereyim. Bunu böyle şey yaparken bu böyle yön değiştirme hareketi yapar. Ondan sonra mesela dönme hareketinde de olarak mesela biliyorsunuz ki bu tür dönen sandalyeler bakın böyle böyle dönüyor. Sallanmada ise saatin sarkaçları hep böyle sağa sola sağa sola gider. Veya şöyle bir örnek vereyim. Bu kalem var ya, bu kalem ben böyle böyle, bu kalem şu an sallanıyor. Ondan sonra bir de bu arada haberin şöyle bir şey diyeyim. Bu arada itme ve çekmede kafanız karışmasın. İtme demek kendimden uzaklaştırıyorum. Çekme demek de kendime yakınlaştırıyorum. Mesela bu arabayı ben böyle yapınca bu arabayı itiyorum. Bu arabayı böyle yapınca çekiyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bye bye.